Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeter ki gelin arkadaşlar, abonelikler ve beğeniler bizler için bir hayli kıymetli. Hele ki Fenerbahçeliler çok daha kıymetli, böyle söyleyeyim. Çünkü her bir beğeni ve abonelikler hem bizim güçlenmemize hem de sesimizin daha çok Fenerbahçeli kitlelere ulaşmasına sebebiyet veriyor. Yapması zor olmasa gerek, bizleri destekleyebilirsiniz, böyle söyleyeyim. Evet, uzun süredir Fenerbahçe videosu yapmıyorduk. Bekliyorduk, neyi bekliyorduk? Reisin gelmesini bekliyorduk. Geldi ve artık bu saatten sonra Fenerbahçe'de ateş etmeye başlayacak. Trabzonspor ve Galatasaray'ın hızlıca girdiği transfer sektöründe tabii ki Fenerbahçe hocanın gelmesini, araştırmalarını yapmasını, taleplerini en uygununu alabilecek oldukları nokta transferleri çalışmasını yapmasını beklemişlerdi ve o çalışma yapıldı. Birçok alternatifli isim yönetime sunuldu arkadaşlar. Alternatifli diyorum, biri olmaz diğeri, diğeri olmaz öteki, ama şunu söyleyebilirim ki babanın gelmesiyle, öyle söyleyeyim, babanın gelmesiyle birlikte futbolda Fenerbahçe şaha kalkacak ve önemli transferlerin altına da imzalar attıracak. Belki çok transfer yapmayacak diyeceksiniz, öyle de düşünüyor olabilirsiniz ama 20'ye yakın futbolcuyla yollarını ayıracak olan Sarı Lacivert ekipten bahsediyoruz. Ve bu arada şunu da belirteyim. 12 yabancıya düşürülen statünün 14'e çıkarılması, hatta serbest bırakılmasını da bekliyorlar. Niye bekliyorlar? Çünkü Futbol Federasyonu Başkanlığı seçim var. Değişim bekleniyor. Bu değişim de olacak gibi olması halinde şu anda aday olan ki ve destekledikleri adaydan bunu isteyen Fenerbahçe var ve diğer kulüplerde aynı şekilde, artı mavi karttan da çıkılması. Ha, oldu da böyle oldu, ne olur? Tabii ki o zaman balla kaymak olur. Çünkü Fenerbahçe yabancı transferlerinde pek hata yapan bir takım değil. Ha, daha iyisini almak istemesi gayet doğal. Şimdi Mourinho geldiği zaman tabii ki farklı isimlere devrilmesi gerekiyor. Daha önemli gözde isimlere, ama bazılarının da çıkması gerekiyor. Bunları yapacaklar. Tadilat başlıyor. Okey diyoruz ve transfere hücum ediyoruz. Fenerbahçe bir başladı mı pil başlar. Ortada <laughs> hiçbir şey bırakmaz. Yani alacağını alır ki her zaman ifade ettiğim, kurduğum bir cümle var. Transfer çalımı hiç önemli değildir. Eğer futbolda biz transfer çalımı atalım diye hareket ederseniz o çalımı kendinize atmış olursunuz. Tıpkı geçen sezon Zaha'yı Fenerbahçe'nin elinden aldık diye hava atan Galatasaray'a patlaması gibi veya Szymański'yi de örnek gösterebiliriz. Yani çok beğendiğimden dolayı söylemiyorum ama belki Mourinho benim gibi düşünmüyordur. Şimdi Can Bartu tesislerinin yoğunluğumuzu da artıracağız. Çünkü orada Szymański ile ilgili bir düşünce var. Ederini bulursa satacaklar. Bekledikleri bir gelir var. 20 milyon euroyu buldukları andan hemen satacaklar. Bu bilgiyi de vermiş olayım.
İki dünya yıldızı geliyor. Fenerbahçe ile ilgili hem Can Bartu tesislerinde konuşulan hem de Adabası'nın servis ettiği iki muhteşem transfer haberi vereceğim. Ve ötesinde Mourinho'nun listesi ateş ediyor desem yeridir. Öyle bir liste verdik arkadaşlar. Bu ligin içinden geçer. Ama biz şöyle içten bir başlayalım, dışa doğru gelelim. O iki haberi sizlere aktaracağım. Çağlar Söyüncü koptu geliyor diyebilir miyiz? Şimdi oyuncu Fenerbahçe'ye gelmek için gemileri yaktı. Bunu gayet iyi biliyoruz ki Fenerbahçe'yle hala diyalog halinde ve hala Mario Branco ve Acun Ilıcalı'yla da sıkı görüşüyor. Oyuncu kendisine gelen 3 teklifi kabul etmedi. Atletico Madrid'e baskı yapıyor. Beni Fenerbahçe'ye verin diye. Peki Fenerbahçe istiyor mu? Evet istiyor arkadaşlar. Makul şartlar altında olması haliyle istiyor ya da kiralık gelmesini. Şimdi bu konuda yerlinin de önem taşıdığı bu saatlerde, bu dönemde diyelim, şayet yabancı sınırlaması serbest bırakılırsa Çağlar Söyüncü'ye evrilmekten vazgeçebilir. Ve Osayi Samuel sözleşme uzatma görüşmeleri devam ediyor. Şu ana kadar netleşen bir şey olmadı. Aslında oyuncu İngiltere'ye dönmek istiyor. Ancak Mourinho da onun gitmesini istemiyor. Osayi Samuel çok iyi bir futbolcu arkadaşlar. Şimdi biri sağ bir de soldan bahsedeceğim. Kaldı ki böyle isimleri elinde tutması gerekiyor. Fakat oyuncu ısrar ederse ki bu tür oyunculara da güven olmaz. Sözleşme uzatma görüşmelerinde hani rakamı beğenmeyip de gitmek başka, rakamı beğenip de hak ettiği parayı alıp da gitmek başka. İngiltere'de bu rakamları kendisine verecek başka kulüp var mı? Verse de biliyorsunuz oradaki vergi sektörü Türkiye gibi değil. Yani Türkiye bir vergi cenneti. Bir de şu söylem kullanılıyor. Futbolcular Türkiye'ye gelmek istemiyor. Nasıl istemiyor arkadaşlar? Birçoğu Türkiye'de tatil yapmaya geliyor. Sadece futbolcu mu? Ünlülerden tutun da politikacısına kadar, zenginlerden tutun da prensine kadar Türkiye bir tatil yöresidir. Ege ve Akdeniz sahilleri dolup taşıyor. Yani düşündüğünüz gibi değil. Hele ki İstanbul dünyanın başkentlerinden bir tanesi. Osayi Samuel'de böyle bir sıkıntı var ama aşılamayacak sıkıntı değil. Görüşmeler hala devam ediyor. Osayi Samuel gitmek isteseydi, gerçekten çok isteseydi sözleşme uzatma görüşmesine devam etmezdi. Ve Nuri Şahin Ferdi Kadıoğlu'nu açık açık istiyor. Peki Mourinho ne diyor? Kalsın diyor. Fenerbahçe ne diyor? Tamam hocam kalsın diyor. Nuri Şahin ne diyor? 25 milyon euro veririz diyor. Fenerbahçe ne diyor? Olağanüstü bir teklif gelirse gitsin, gelmediği takdirde kalsın. Olağanüstü tekliften kastettiklerinde 35 milyon euro. 35 milyon euroyu Borussia Dortmund getirirse Ferdi gidecek. Ferdi ne diyor? Hemen anlatayım arkadaşlar. Kalmaya da evet, gitmeye de evet. Yani Ferdi Fenerbahçe'yi zor durumda bırakmayacak. Eğer kazanacaksa gidebilirim ama bana ihtiyaçları varsa kalabilirim diyor. Sorunsuz bir futbolcu. Pirpak, balla kaymak. Böyle futbolcuyu çok isterseniz, ararsanız her bölgede oynayabiliyor. Görev adamı, artistlik de yapmıyor. Oyundan alınırken veya oyuna dahil edilirken dahi, hani pek de oyuna dahil edilmiyor. <laughs> Genel oyundan da alınmıyor.
Direkt oynayan bir futbolcu da hiç sorun çıkarmayan bir isim. Böyle bir ismi herkes ister. Hem yetenekli hem de sorunsuz. Ve Oosterwolde'ye tam 5 takım ciddi şekilde talip oldu arkadaşlar ve istiyorlar. Bugün istiyorlar. Hemen verin diyorlar. Ama Fenerbahçe'nin de bir değeri var. Diyor ki tamam veririz, vermeyiz demeyiz ama 20 milyon euroyu getirin. Öyle verelim. 5 tane talip olunca oyuncu da hani transfere yeşil ışık yakınca tabii ki rakamda cazip olması gerekiyor. Biri 7 veriyor, biri 8 veriyor, biri 9 veriyor, biri 10 veriyorsa Fenerbahçe açık artırmaya çıkarabilir ki çıkarıyor da. Böyle isteği olması da gayet doğal. Totalde 20 milyon euroyu getiren düdüğü çalar diyor. Ve gelelim Mourinho. Mourinho gelir gelmez dediğim gibi listesini verdi ya, eski öğrencilerine evrildi. Evrilmesi de gayet doğal. Liste başında iki futbolcu var. Hemen Fenerbahçe bu isimler için kulüpleri ve menajerleriyle temasa geçti. Oyunculardan yana hiçbir sıkıntı yok. Bunu niye mi söylüyorum? 1. Fenerbahçe kaynaklarım. 2. Bakın 2. Adabasını. 3. Mourinho ile çalışmak istemeleri de artı bir avantaj. Ama zor transferler olacak. Fenerbahçe'yi terleyecek olan transferler olacak. Biri Casemiro arkadaşlar, bir ön libero. 2 yıl daha sözleşmesi var. Fenerbahçe Ada Devil Manchester United'dan futbolcu istedi. Ama futbolcu öyle böyle de bir isim değil. Real Madrid'den Manchester United'a 2022-23 sezonunda 70.650 bin avroya transfer olmuş. Yani 70 milyon euroyu aşmış olan bir futbolcu ve %63 oranda da ilk 11'de sahaya çıkmış ama tabii ki değeri düştü. Şimdi futbolcuyu isteyen ve bende canlanır diyen, şu anda canlı da daha çok canlanır diyen Mourinho var. Bu arada Casemiro'nun Brezilyalı bir futbolcu olduğunu da belirtip ve diğer isim Lindelöf da, o da bir stoper. Sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Bir İsveçli stoper aynı takımda oynadığı için futbolcuya paket halinde talip olan Fenerbahçe var. Devreye girildi, ateşler yakıldı ve iki futbolcu için 20 milyon euro verelim, siz de oyuncularınızı bize verin diyor. Birinin bir yılı kaldı, diğerinin iki sezonu ve bu şartlar altında Fenerbahçe zorluyor. Adadan koptu geliyorlar diye ada basını servis etti. İki önemli transfer haberi ki hani orta sahasında bu ön liberosunda bir Fred var, bir de Casemiro olduğu takdirde ki 31-32 yaşlarında olan bir futbolcu. Bu arada Lindelöf da 29 yaşında olan bir stoper, tecrübeli isimler. Yani diğer bir Brezilyalı ile birlikte orta sahasının ateşleyeceğini ifade edebiliriz. Tabii ki böyle bir futbolcuyu Türkiye'de izlemenin de keyfini yaşamış oluruz. Evet, genel hatlarıyla birlikte Fenerbahçe'deki günün gelişmelerini sizlere aktarmaya çalıştığım bir video oldu. Daha çok videolarımız gelecek. Aboneliklerinizi istiyorum. Çünkü Fenerbahçe ateş ede gelmeye devam edeceğini ifade ederek burada noktayı koyuyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.